yirmi bir Mayıs. Yaşamdan beklentilerin varlığının kapasitesiyle sınırlı olmalıdır. Tarafsız bir gözlemle o kapasitenin boyutlarını saptadığında ve beklentilerini ona göre şekillendirdiğinde doyumsuzluğun getirdiği mutsuzluğu yaşamamış olursun. Sana bu sayfada bazı engellilerin ulaştıkları başarılardan söz ettim. Çevrende ve basında benzerlerine tanık olmuşsundur. Ama onlar bize göre yapamayacak olanlardı. Bizim göremediğimiz azmin, yeteneğin kendileri farkındaydılar ve o azimle yeteneklerini yaşama geçirebildiler. Eksik yanlarını değil, güçlü yönlerini daha da güçlendirip hedeflerine kilitlenerek amaçlarına ulaştılar. Oturdukları yerde bacaklarım olsaydı atletizmde rekorlar kırardım ya da gözlerimi yitirmeseydim iyi bir ressam olabilirdim demediler. Önce bakış açılarını değiştirdiler. Ulaşamayacaklarının peşinden koşmak yerine ellerinde olanı değerlendirmenin yolunu araştırdılar. Şimdi düşüncede devrim yapma sırası sende. Kalemi eline al, bir kağıda döküm çıkar. Bir sütun, bir sütuna artılarını, diğerine eksilerini, en alta da hedefini yaz. Şimdi eksik yanlarını tamamlama zamanı. Tarafsız gözlemlemişsen, hesapların doğruysa, dis- disiplinli davranırsan amacına ulaşmaman için hiçbir neden yok. Hiçbir başarı kendiliğinden ayağına gelmez. Beklersen önüne gelenle yetinmek zorunda kalırsın. Azimle ve ka- kararlılıkla istersen amacına ulaşırsın. Galiba bu sözü bir yerde okumuştum.